Bu panele sahip cihazları bağlaması biraz komplike gelebiliyor. Ama kolay yöntemi var. İlk başta burada gördüğünüz Network ve Info yazan tuşa basılı tutacağız. Ardından bu açma kapatma tuşunu basılı tutacağız. Yani ikisini aynı anda basılı tutacağız. İlk başta buna basıyorum. Ardından bu açma kapatma tuşuna basıyorum. Burası flash yanacak. Yandı, çekebiliriz. Şu an yazıcı kendini resetledi. Biraz bekliyoruz. Yazıcı bir tam kendine gelecek. Bu ışıklar tamamen sönecek. Söndükten sonra işlemimizi yapabileceğiz. Şu anki amacımız Wi-Fi olmadan telefondan çıktı alabilmek. Herhangi Wi-Fi'nin olmadığı bir yerdesinizdir, okuldasınızdır, yazıcınız vardır, okulun internetine bağlayamıyorsunuzdur ama telefondan da çıktı almanız lazımdır. Onun için şimdi şöyle yapıyoruz. Bunun arkasına birkaç tane kağıt koymamız gerekiyor. Çünkü birkaç tane size baskı sayfası verecek. Şu an biz kağıtlarımızı koyduk. Şimdi yapmamız gereken şey Wi-Fi Direct'i açmak için bu iki tuşa basılı tutacağız. Şöyle gösteriyorum. Basılı tutuyorum. Çekiyorum. Burası yanıp yanıp sönecek. En son en aşağıda duracak, sabit kalacak. Böyle. Şimdi Wi-Fi Direct açıldı. Onu da size şöyle göstereyim. Direct Epson diye göreceksiniz. En üstte bizimki 9C Epson. Bunun şifresi lazım. Bunun şifresini bilmiyoruz. Bunun şifresini öğrenmek için buradaki info tuşuna, bu tuşa basılı tutacağız. Yaklaşık 5-6 saniye kadar. Çekebiliriz. Şimdi bize bir baskı verecek. İlk sayfa baskı bize yeterli. O yüzden devamına gerek yok. İptal ediyoruz. Şöyle çıksın. Şimdi burada gördüğünüz password yazan kısım, bu sizin şifreniz. Bu da yazıcının ismi oluyor. Biz bu şifreyi burada tabletimize gireceğiz. Şöyle. Ben zaten hazırda girili olduğu için otomatik girdi. Siz buna tıklayınca şifrenizi isteyecek. Şifreyi de buradaki şifre olarak gireceksiniz. Herkeste şifre farklı. Şu an internete bağlandık. Şöyle Epson iPrint uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamasını açtıktan sonra sizin önünüze böyle bir sayfa açılacak. Burada sizde Select Printer yazacak. Buraya tıklıyorsunuz.
Burada zaten lokalde direkt sizin kendi yazıcınız gözükecektir. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra, yazıcının Wi-Fi'sine bağlandıktan sonra tıklıyoruz üstüne. Şu an yazıcının bağlantısı tamam. Nozzle check basacağım bir tane. Evet. Gördüğünüz gibi baskıyı direkt veriyor. Baskımızı alabiliyoruz. Aslında çok basit.